Reloading. Incoming frag. Give me a sec. Recharge your shield.
Shots fired at me.
Getting shot at.
Reloading.
Contact.
Getting my eyes in the sky.
I have fallen. Hostile.
They spotted me. Taking shots.
I am taking fire, friends. Down a hostile and Scotty.
Reloading. They spotted me. I'm taking shots. Reloading. Contact with enemy.
Took out a hostile.
Good job.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done.
Herkese selam, İç Mimar Oğuzhan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Eğer bir FPS oyuncusuysanız ve son zamanlarda oldukça revaçta olan Warzone, PUBG ve Apex Legends gibi oyunları tam olarak bir kolsuz gibi oynuyorsanız bu video tam size göre. Çünkü ben de tam olarak bir kolsuzdum ama artık öyle değil. Aslında bu FPS oyunlarına olan merakım ta lise yıllarına gidiyor. Lisede tabii herkeste olduğu gibi okuldan kaçıp işte kafelere gidip Counter Strike, Half-Life gibi oyunları oynamaya çalışıyordum. Ama maalesef arkadaşlarla ne zaman gitsem oyunun en kolsuzu olarak bir kill bile aldığım zaman böyle havalara uçan bir insandım. Tabii yıllar ilerledi, teknoloji gelişti, işte ekipmanlar da tabii bununla birlikte gelişti. Ben de bu ekipmanlarla birlikte hani daha iyi oynarım, işte daha güzel olur falan derken aslında hayatımda hiçbir şey değişmedi. Hep kolsuzdum ve böyle de devam etti yani. Artık FPS oyunlarıyla ilgili ümidimi zaten kesmiştim. Artık arkadaşlar çağırdığı zaman bile gitmiyordum. Çünkü kill alamıyordum. Mouse böyle havalara falan gidiyordu. Hani o derece bir kolsuzluktan bahsediyoruz. Ta ki bundan bir ay önce bir YouTube videosunda en az benim kadar kolsuz olan bir kullanıcının bir ay boyunca yaptığı antrenman sonrasında adamın kolsuzluktan shroud seviyesine yükselmesine kadar gördüğüm için dedim ki bunu ben de denemeliyim. Zaten halihazırda evdeyim ve bütün işleri erteledim bu karantina yüzünden. Dedim denemekten bir kayıp çıkmaz, ne olacak ki? Derken size bak yemin ediyorum bir ay sonunda az sonra o gelişmeyi göreceksiniz. 3 tane madde var. Bu 3 maddeye tam olarak uyduğunuz zaman, ki ben bu son zamanlarda kulağımdaki bir problemden dolayı kulaklık takamıyorum. Kulaklık takamamama rağmen bir ay boyunca günde 20 dakikamı falan ayırarak ciddi anlamda bir ayın sonunda hayvan gibi oynamaya başladım abi. Ve bu öyle hani bir kill falan değil yani. Her oyuna girdiğimde böyle shroud gibi, ninja gibi atlıyorum yalnız başıma. Tak böyle Her vuruşum kill oluyor. Öyle bir oyun yani. Göreceksiniz birazdan. Neyse, bu üç maddeden ilkini bahsediyorum. O izlediğim yabancı videoda adamın yaptığı en önemli şeylerden birisi mouse sensitivity'sini düşürmek oldu. Bu neye yarıyor? Hemen açıklıyorum size. Biliyorsunuz bizim gibi oyuncular, yani kolsuz oyuncular karşısına düşman geldiği anda o mouse hakimiyetini kaybedip direkt ölüyor. Yani bundan kaçış yok açıkçası. Çünkü ben mouse'u çok ciddi anlamda hızlı seviyelerde kullanıyordum. Artık 1200 DPI'lerde falan kullanıyordum. Hatta Shroud'ın ayarlarına baktığımda onun da çok düşük 400 seviyelerde mouse sensitivity'si kullandığını gördüm. Ve ilk yaptığım olay mouse sensitivity'sini direkt düşürüp buna göre antrenman yapmaya başladım. İkinci maddemiz Kovaak diye bir program var. Steam'de satılıyor. Sanırım 9 lira civarında bir fiyatı var. O programı indirip orada böyle antrenman yapmaya başlıyorsunuz. Tabi ben bunları anlatırken sizler de bir yandan nasıl antrenmanlar yapacağını da görmüş olacaksınız. Şimdi mouse sensitivity'sini düşürdükten sonra bu uygulamayla karşımıza box'lar geliyor. Ve bu box'lara bizlerden aim almamızı istiyor. Bunlar böyle günlük 15 dakika, 20 dakika gibi sürelerle antrenman yaptıktan sonra bir haftanın sonunda şöyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Mousepad'inizde artık mouse'u götürdüğünüz yerde direkt düşman oluyor. Bu neden oluyor? Çünkü kas hafızası diye bir olay var ve profesyonel oyuncular bu şekilde antrenmanlardan sonra o kas hafızasını geliştirdiği için karşısında düşman gördüğü anda mouse'u nereye götüreceğini çok iyi biliyor. Her gün 15 dakika bu Kovak'ta antrenman yaptıktan sonra birinci haftanın sonunda gerçekten inanılmaz bir şekilde geliştiğinizi göreceksiniz. Üçüncü madde de aslında oldukça kolay. Her gün bu antrenmanları yaptıktan sonra mouse sensitivity'nizi de düşürdükten sonra oynayacağınız oyuna göre, hatta şu aralar Warzone inanılmaz seviyede revaçta. Bu tarz oyunlara girip bu tarz oyunların antrenman modları var. Mesela Apex Legends'tan örnek vermek gerekirse oyunun bir antrenman modu var ve bu düşmanlara farklı silahlarla aim alarak kendinizi iyice geliştirmeye başlıyorsunuz. Bunun sebebi her silahın recoil dediğiniz geri tepme olayı var. Bu geri tepmelere her farklı silahta oynadıkça alışıyorsunuz. Gerçekten çok kolay bir olay. Zaten birazdan göreceksiniz nasıl gelişim olduğunu. Bu antrenmanları da sürekli olarak yaptıktan sonra en önemli nokta antrenmanı yaparken karşınızdaki düşmana sürekli headshot atmaya çalışın. Yani gövdeye vurduğunuz damage ile kafa bölümüne vurduğunuz damage hiçbir zaman aynı olmayacak. Bu da sizin kas hafızanıza günden güne yerleşecek ve 2 haftanın sonunda gerçekten güzel bir şekilde oyunda killleri almaya başlayacaksınız. Bakın size çok ciddi söylüyorum. Hayatınızda gördüğünüz en kolsuz adamı alın. Ondan 5-6 seviye aşağısı benim olduğum seviyeydi. Şu anki seviyem artık oyuna yalnız bir şekilde atlayıp her oyunda 12, 13, 14 kill alabilecek kıvama geldim. Bunun da üstüne çıkmak gibi bir düşüncem yok çünkü kompetitif bir oyuncu değilim. Yani herhangi bir yarışmaya hazırlanmıyorum. Ama sizler için gerçekten faydalı olduğunu düşündüğüm bir video oldu. Çünkü YouTube Türkiye'de çok fazla bunu yapın şunu yapın şeklinde videolar var. Ama ben bunu deneyimleyip sizlerin de görebileceğiniz hale getirdim. O zaman hazırsanız kolsuzluktan shroud seviyesine, yok shroud biraz abartı oldu ama yine de iyi bir seviyeye çıktığım içerikle karşınızdayım.
I'm down.
Took out a cargo bot.
I know. My Abilities don't work.
Watch yourself. There's another squad attacking.
Making contact with enemy.
The champion has been eliminated.
Firing! Let's be honest. I'm down. Bad guys, let's do this.
Getting
Reloading. Incoming frag. Give me a sec. Recharge your shield.
Shots fired at me. Reloading.
Contact.
Getting my eyes in the sky.
I have fallen. Hostile.
Taking fire, friends.
Shots fired at me. I downed a hostile.
I am taking fire, friends.
I have been down. Fighting yourself.
I am taking fire, friends.
Hostile spotted.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
I bathe in the blood. I downed a hostile.
Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Taking a moment to recharge my shields. Less than 1 minute. The ring is not far. Taking a moment to heal. Marking our surroundings.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
The ring is close. Time presses us. I'm taking fire. Reloading. Our enemies have been spotted.
They spotted me. I'm taking shots.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Videoyu beğendiyseniz sağ taraftan kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi ben kulaklıkla oynamadım ve ses kasmadığım için ancak bu seviyeye ulaştım. Sizler bunun çok üstüne çıkacaksınız. Buna adım gibi eminim. Ben yaptıysam siz hayli hayli yaparsınız. Gelişiminizi de çok merak ediyorum. Bana muhakkak Instagram'dan ulaştırın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.